Selamlar arkadaşlar, ben Ogun Ozkan. Trendyol'da satış yapmayı bırakıyorum ve neden Trendyol'da satış yapmayı bıraktığımı size dört maddede açıklamak istiyorum. Umarım sizin için güzel bir video olur. Seri bir şekilde konumuza geçelim ama konumuza geçmeden hatırlatmamızı yapalım. Lütfen videolarımızı beğeniyorsanız likelayın ve tabii ki bizi takip alın. O halde başlayalım. Arkadaşlar ben iki bin yirmi yılından beri Trendyol'da satış yapıyorum. Yani üç dört yıllık bir artık Trendyol satış tecrübem oldu. Güzel anılarım var, kötü anılarım var ama genel olarak dört yıldır Trendyol'da bir fiil satıcıyım. Kendi mağazam var ve mağazamda kendi ithal ettiğim termoslarımı satmaktayım. Kendi markam olan Ozdask markalı termoslarımı satmaktayım. Kendi markam haricinde bilinen markaların da distribütörlüğünü satabildiğim kadar alıp satımını yapıyordum. Trendyol'daki iş modelim genel olarak böyleydi. Satışlarım da hala sürmekte. İsteyen Trendyol'da Ozdask yazarak benim termoslarıma ulaşabilir, mağazama ulaşabilir. Umarım mağazamı beğenirsiniz. Ama ben Trendyol'da satış yapmayı bırakmaya karar verdim. Bunun için belli sebeplerim var ve bunları size tek tek açıklayacağım. Umarım yararlı olur. Bunun için dört tane maddede size seri bir şekilde sebeplerini açıklamak istiyorum. Arkadaşlar birinci konumuza gelirsek aslında bu Trendyol'un değil ama tüm pazar yerlerinin bir problemi olan, daha doğrusu e, satıcılar için bir problemi olan, onlar için gayet iyi bir durum olan satıcıların markalaşamaması problemi. Şöyle düşünün, siz Trendyol'da bir ürün satın aldığınızda aslında siz o ürünü Trendyol'dan alıyorsunuz. Yani siz beni tanımıyorsunuz bile. Orada tamam mağazamın ismi yazıyor ama siz Trendyol'a güveniyorsunuz. O yüzden Trendyol'dan alıyorsunuz. Müşteri hizmetleri Trendyol, hani bunun iyi ve kötü yanları var. İadeleri kabul etmek ya da etmemek yine Trendyol'un elinde oluyor ve sizin markalaşmanız pek mümkünatı olmuyor. Yani tabii ki başka şekillerde markalaşabilirsiniz. Dışarıdan kendi markanızı yaratabilirsiniz. Ama yani Trendyol'da girdim, orada tanınırlığım arttı, markalaştım gibi bir manası yok bunun. Hani şunu söylerseniz anlarım. Ben Trendyol'a girdim, çok satış yaptım, sermaye büyüttüm. O sermayeyi aldım, markalaşmaya yatırdım. Bu bir mantık yaratır ama ben Trendyol'da kitlemi arttırdım. Doğru bir şey değil. Çünkü Trendyol ne size data sunuyor, müşteri datası sunuyor, ne sizin markanızı öne çıkartıyor. Aslında sizi sadece kendi satışına aracı olarak kullandığını söyleyebiliriz. Burada markalaşmak imkansız derken şöyle bir dert de söz konusu. Mesela müşteri hizmetlerini siz yapmadığınız için çeşitli iadeleri almamanız gereken bazı iadeleri almak zorunda bırakılıyorsunuz Trendyol tarafından ve bu açıkçası benim hoşuma gitmiyor. Benim birçok kere, bir kere değil on, on beş, yirmi belki daha fazla kere bozuk mal tarafıma gönderildi. Yani adam ürünü kullanmış, ürünü bir şekilde bozmuş yani hani kırmış bir yerlerini, yamultmuş, kırmış, kötü kullanmış. Onu iade ediyor. Bu normal şartlarda tüketici haklarına göre iade alınmaması gereken bir ürün mesela. Ürün geldiği zaman fotoğraflarını çekip gönderiyorsunuz ama diyor ki Trendyol'da ya bu ürün kargoda bozulmuş, sen diyor bunu kabul etmek zorundasın. Yani size birazcık dikte sistemini kullanıyor yani on dört gün içinde zaten tüketici hakları olarak siz ürünü iade edebilirsiniz ama bozuk mal gönderildiği zaman onu almamak durumundasınız normal şartlarda. Bu da size zarara sebep oluyor. Bu benim çok hoşuma gitmedi. Çünkü bizi yeterince, Trendyol'un bizi yeterince koruduğunu düşünmüyorum. Onu söyleyebilirim.
Ana konumuza dönecek olursak markalaşmak hiçbir pazar yerinde imkansız. Trendyol'da da imkansız. Benim iş modelimde markalaşmak vardı. Çünkü marka olmanın çok fazla avantajı var. Zaten benim videolarımı takip ediyorsanız bunu biliyorsunuzdur. Ama markalaşmak, markalaşmaya bir destek de bulunmadığı için, sadece size bir getiride destek bulunduğu için ki o da biraz problemli bir konu. Ona da birazdan geleceğim. O yüzden Trendyol'da satış yapmayı bırakmaya karar vermemin ilk sebebi olarak bunu görebiliriz. Arkadaşlar ödemelerinizi geç alıyorsunuz. Yani siz satışı yaptıktan sonra bir ay sonra sizin ödemeniz hesabınıza düşüyor ve bu da bir problem yaratabiliyor. Çünkü sizin nakit akış konunuz var. Tamam, adamların erken ödeme sistemi var, eyvallah, o doğru ama adam sonuçta ondan faiz kesiyor. Ben niye Trendyol'a faiz ödeyeyim? Çünkü adam ne yapıyor biliyor musunuz? Adam sizin paranızı, yani yaptığınız satışları işte on dört günlük tüketici hakları adı altında bir ay boyunca paranızı içeride tutuyor. Sizin paranızı, yani satış yaptığınız para müşteri, yani müşteri ödemeyi yaptı, para Trendyol'un sistemine geçti ama size ödemeyi yapmıyor. Niye yapmıyor biliyor musunuz? Çünkü orada sizin paranızı kullanıyor arkadaşlar. Adam gidiyor parayı gecelik faize koyuyor. Parayı topluyor. Büyük parayı birikiyor. Zaten pazar yerlerinin bence en büyük hani kaymağı, kimsenin görmediği kaymağı bu. Herkesten paraları topluyor ama o parayı bir ay boyunca tutuyor. Onun faizinin üstüne oturuyor ve size parayı bir ay sonra veriyor arkadaşlar. Erken ödeme istediğiniz zaman da sizden faizini alıp erken ödeme yapıyor. Bu da benim çok hoşuma gitmedi. Örneğin ben kendi e-ticaret sitem de var. Oradan satış yaptığımda iki üç gün içinde iyzico parayı benim hesabıma geçiriyor. Ama Trendyol niye otuz günde geçiriyor? Hani anlatabiliyor muyum? Bunun sadece iadelerle alakası değil. Burada tam olarak sizin paranızın kullanılması söz konusu. Bu da benim çok işime gelmiyor açıkçası. Kendi paramı kendim kullanırım yani, hayırdır. Arkadaşlar işi bırakmamın sebeplerinden bir tanesi de ithalat zorlukları. Bu tabii ki sizin için geçerli olmayabilir. Yani yurt içinden mal alıp satıyorsanız gayet sizin böyle bir probleminiz yok. Ya da kolay ithal edilebilen bir ürün ithal ediyorsanız yine bir problem olmayabilir. Ama benim sattığım ürün, ben termos satan bir insanım dediğim gibi kendi ürünlerim ve bu ürünlerin ithalatında ben sıkıntılar yaşadığım söz konusu oluyor. Bazen tarım ile giriyor, bazen laboratuvara giriyor. Ya Türkiye'ye ithalat yapmak zaten çok kolay bir şey değil. Ben Almanya'ya, Amerika'ya, her yere ithalat yapmış bir insanım. Gayet rahat ithalat yapılabiliyor. Ama Türkiye'ye malın girmesi bazen zor olabiliyor arkadaşlar ve problemlerle ben uğraşmak istiyor muyum ona geldim bir yerden sonra. Yani ürünleri getiriyorum. Yani uğraşılır mı uğraşılır. Sonuçta her işin bir problemi var. Ama şöyle bir durum var. Ben bunu yapmak istiyor muyum? Hani çünkü üç yıl geçti aradan. Ürünlerin üretilmesi, ürünlerin buraya gelmesi, olası çıkacak problemler. Bunlar tabii ki yaşanacak şeyler. Yani ticaretin içinde olur bu arada. Hani o ayrı, bunu kötü bir şeymiş gibi söylemiyorum. Ama ben bununla uğraşmak istiyor muyum bana döndüm. Çünkü kimi zaman ürünler gümrükte takılıyordu. Bilmem kaç ay beklediği oldu. O oldu, bu oldu. Çok fazla uğraşmak istemedim. Tarım ile giriyordu ürünler, çıkıyordu. İşte bazı çeşitli ürünler de Tarex kapsamındaydı. Onunla uğraşıyorduk. Bunlarla değmediğini düşünmeye başladım. Zaten az sonra asıl bombaya geleceğim. Orada asıl bomba patlayacak. O yüzden bu ithalat sürecinden biraz yoruldum. Bir de ithalat sürecinde şöyle bir şey var. Sizin parayı bağlamanız lazım. Çünkü siz bir malı örneğin muhtemelen Çin'den ithal ettiğinizi varsayalım. Hindistan'dan bir yerden ithal ettiğinizi varsayalım. E siz oraya malı bağlayacaksınız. Yani sermayeyi üç dört ay önceden gönderiyorsunuz. E malzemedir, odur budur.
Ürün geldiği zaman hani ürünün gelmesi size dört beş ayı buluyor. E siz bir de üstüne yeni mala para bağlamanız lazım. Yani aslında sizin düşündüğünüz sermaye atıyorum bir x ise sizin üç x sermayeniz olması lazım ki onu döndürebilin. Bir tane ürününüz üretilecek, yola çıkacak. Bir tane ürününüz gelmiş olacak, onun işlemleri olacak. Bir tane de sipariş vereceksiniz. Onun depozito ödemesini yapacaksınız. Ön ödemesini yapacaksınız. Yani bu süreci, yani bir satış, ben satış yapacağım dediğim zaman, bir ürüne gireceğim dediğim zaman arada geçen üç dört aylık süreç bana artık çok uzun bir süre gibi gelmeye başladı. Çünkü ben o sürede o parayı farklı şekillerde büyütebilirim. Bunu artık kavradığım için bunu çözümlemiş oldum. Arkadaşlar döviz getirisi. Yani bu kadar basit ve net. Çok fazla kasmamak lazım. Zaten en büyük sebebi de bu. Eğer ki T L değerleniyor olsa ya da biz döviz bazında fiyatlarımızı arttırabiliyor olsak zaten bir sorun yok. Sonuçta ürün döviz bazlı, getirirsin satarsın. Örneğin yarı mamulde burada sorun yok. Demir çelik satarsın. Zaten dövizle fiyatlanıyordur, onu satarsın. Ama son kullanıcı ürünü olunca hemen döviz yükseldi, ben o fiyatı müşterime yansıtayım diyemiyorsun maalesef. Çünkü adam almıyor. Hani almayınca da apışıp kalıyorsun. Çünkü sen bir kere bir marka değilsen, örneğin benim özelimde rakibim Stanley olduğu için Stanley değilsen fiyatını otomatik bir şekilde arttıramıyorsun. Çünkü müşteri senden uygun fiyat performansı bekliyor. E o zaman da zararına yazmaya başlayabiliyorsun. E ne yapacaksın ki? Sonuçta ticaretin mantığı parayı geri almak, parayı az büyütüp ticareti devam ettirmektir. Bunun mantığı budur. Şimdi bakın bugün on bir Eylül iki bin yirmi üç, yani iki bin yirmi dört yılında Merkez Bankası dövizin otuz altı olacağını söylüyor. <laughs> Ben söylemiyorum. Merkez Bankası söylüyor. E şimdi otuz altı olacak. E ben bunu nasıl yansıtacağım şeye, müşterime? Yansıtamayacağım. O yüzden hiçbir mantığı kalmıyor bu işin. Yani tam tersi sistemlere geçmek lazım. Burada ihracat yapmak lazım. Türkiye'den malı alıp Türkiye'deki malı ihraç etmek lazım. Ben yani sermayeyi buna ayırmak lazım. Türkiye'de artık son kullanıcıya, tabii ki belli başlı markalar bunu her zaman yapabilirler ama son kullanıcıya bu tarz bir ürün ben satmayı artık benim için uygun buluyorum en azından, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar döviz getirisi önemli ama daha önemli ne var biliyor musunuz? Zamanın ve paranın doğru kullanılması. Bu da son olarak ve en büyük şey olarak. Zaman, biraz önce zamandan bahsettik çünkü siz mesela bir ürüne girdiğiniz zaman ona çeşitli zamanınızı yatırıyorsunuz. O ürünün getirilişi, burada paketlenme süreci, gönderilme süreci, iadelerle uğraşma. Yani illaki sizin bir zamanınızı alıyor. Ben iki üç yılda çok otomasyona bağlattım işi. Çok kolaylaştırdım işleri. Ama dediğim gibi örneğin ürünü ithal etme süreci bile bir zaman. Yani değiştirebileceğiniz bir şey yok. Çünkü üretilme zamanı belli. Navlun işte gemiden Türkiye'ye geliş zamanı belli. Bunlar belli şeyler. Ciddi bir zaman. Yani bu zaman artık bana çok uzun gelmeye başladı. Arkadaşlar bir günde insanlar paralarını katlıyorlar farklı sistemlerle. Çok daha basit sistemlerle. Bu biraz daha fazla geleneksel bir ticaret modeli olarak kaldı bende. E, hacim de çok fazla olmadığı için e, onunla mı uğraşacağım ben? Hani <laughs> kendimi ona mı bağlayacağım? O yüzden zamanı ve sermayeyi daha uygun şeylere yatırmaya karar verdim. Bir de onu da yapacağım, bunu da yapacağım dediğiniz zaman kafanız allak bullak oluyor. Hiçbir şey doğru düzgün yapamayabiliyorsunuz. O yüzden odaklanılacak şeyin doğru olması lazım. Ben odaklanılacak şeyin Trendyol'da satış yapmamak olduğuna karar verdim kendi dünyamda. O yüzden Trendyol'da satış yapmayı zaten bu maddelerden de ötürü bırakmaya karar verdim.
Sonuç olarak eğer Trendyol'da satıcıysanız ya da Trendyol'da satış yapmak istiyorsanız size Trendyol'da satış yapmayı bırakın mı diyorum? Hayır, asla söylemiyorum. Sizin iş modelinizle alakalı, sizin sattığınız ürünle alakalı, hayattan beklentilerinizle alakalı ve tabii ki vizyonunuzla alakalı. Ama şunu bilelim ki dünyada çok büyük potansiyeller, çok büyük olanaklar var ve kafayı çevirip dışarı baktığımızda döviz getirisi elde edilebilecek birçok alan görebiliyoruz. O zaman ben kendime diyorum ki ya ben neden buradayım ki? Ben size şöyle söyleyeyim. Sizin sattığınız bir ürün, örneğin bu elimdeki çubuk olsun. Türkiye'de iki yüz T L'ye satılıyorsa belki bu ürün Amerika'da yirmi dolara satılıyor, otuz dolara satılıyor. Yani şöyle bakmak lazım. Yani sizin sattığınız ürün sadece lokasyon farklı diye çok büyük bir farkla satılıyor orada ve çok daha büyük bir karı kaçırıyorsunuz. Hani işin gerçeği bu. E o zaman ben bunu niye yapıyorum? Yani üç beş kuruş para kazanacağım diye bu kadar fazla derde gerek var mı? Ben bunun olmadığı kanaatine vardım. O yüzden Trendyol'a satış yapmayı bırakıyorum arkadaşlar. Yani artık stoklarımı eritiyorum. O yüzden hala mağazam açık, ürünlerim hala satılıyor. Ama tüm ürünler satıldıktan sonra mağazayı da kapatacağım ve hayatıma devam edeceğim. Unutmayın, dünyada birçok ama birçok potansiyel var ve her gün yeni bir iş modeli ortaya çıkıyor. Biz de tabii olabildiğince bunları paylaşmaya çalışıyoruz ve bunları kullanmamız gerekiyor. Bu kadar basit. Çünkü Türkiye'de Türklerin petrolü yok, bir şeyi yok, doğalgazımız yok, hiçbir şeyimiz yok. İşin gerçeği bu. Hani ülkemiz çok güzel, çok seviyoruz ama bizim asıl değerimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Anadolu kaplanlarıdır. Yani ticaret yapacak, yurt dışına gidecek, saldırayda olacak, durmadan bir şeyleri koklayacak, uygun işler bulmaya çalışacak Anadolu çocuklarıdır. O yüzden bizim bu oyunun içinde bulunmamız gerekiyor ve yiğidin harman olduğu Anadolu'da ticareti ön plana çıkarmamız gerekiyor. Ben şahsen buna inanıyorum ve bu ticarette yurt dışına doğru merkantilist bir ticaret olmalı, ihracat odaklı bir ticaret olmalı diye düşünüyorum. O halde arkadaşlar teşekkür edelim. Bilinç, bilgi ve birlik ile bizimle kalın. Hoşça kalın efendim.